Merhaba arkadaşlar. Ali Play'den ben Burak. Bugün arkadaşlar sizde si, sizde hayır. Bugün arkadaşlar Ali Play'den ben Burak, ee, bugün C S G O atıyoruz. C S G O ölüm maçı atıyoruz arkadaşlar. Abi neden ben silah alamıyorum? Dur. Alacağım işte şu adamı. Gel. Daha çok C S G O gelmesi için lütfen yorumlara C S G O yazın. Biraz kasma nedeninden dolayı özür dilerim. Oyunda oyunda kemi açtım yine. Çünkü bugün belki ben bence belki C S G O yayını yapmayı da düşünmüyor değilim. Düşünmüyor değilim. Tabi internet kaldırırsa bir de kasmazsa sağ olsun. Tatildeyim ama yayın yapabilirim belki. Çünkü yazın video çekeceğim. Ama zaten çekmeyi de düşünmüyor. Yani düşünüyorum. <clears throat> Kışın da çekeceğim. Sonbaharda çekeceğim de. Bu, bu yaz daha iyi çekeceğim. Belki çekemeyebilirim de arkadaşlar. Çünkü altıncı sınıf yorucu oluyor. O kadar uğraşma dostum. Ben senden önce atarım. Yok ya. Dünyanın en berbat spreyini yaptım. Dur ayağından sıkayım. Bir de arkadaşlar ben hafif makinelerde şu J o yapıyorum. Hep tabancalarda. Şöyle bir canilik olsaydı. Keşke takım arkadaşını öldürebilseydin. Şöyle. Dur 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 dur. Adam orada leş leş yaptı lan. Biraz arada bir dropla girebilir. Çünkü bilgisayar bayağı çalışıyor. All day. İkide bir öldüm ya. Bir arkadaşlar bugün ben C S G O'da on beş seviye olmaya da çalışacağım. O sıradaki görüntüleri sizlere sunabilirim. Bir dakika, biraz ufak ufak droplar giriyor, kusuruma bakmayın. Ufak ufak dropların girmesi problem değildir. Küfretmeyin. Çünkü drop, e, drop, drop ayarlarını oynayamam. Abi bu, bunda malca öldüm. Neyse konuşmayayım ben ya. Konuşunca ölüyorum.
Ne yapıyorum ben ya? Sinir oldum. Kayıyor da biraz. Şimdi blokla adam öldürsem yeridir ya. Nereden sıkıyor adam? Oo. Tamam, kafadan koydum. Tamam. Ay girme drop abi ya. Ne oluyor? Arkadaşlar şu C S G O orada bir kasıyor. Gıcık olmuş bulunmaktayım ya. Ufak ufak kasmalar giriyor da. Ona bir şey yapacağım bir şey yok. Ev sessizken ne yazık ki televizyon sesleri olmadığı için. Ya televizyon sesleri olmaması için yani şimdi çekiyorum. Çünkü başka düzgün çekecek zamanım olmadığı için. Evde televizyon çok açık olunca arkada böyle çok kötü sesler geliyor. Ben imkanlar çekince. Bir de action'ları canlı yayın yani browser'da kabul etmiyor action'ı. Crash veriyor yani. Abi de bende kim daha az yiyor diye biliyorum. Yani gigabyte. Action altmış iki gigabyte yedi diskimden dört tane videoya. Hepsi de, hepsi de berbat videolardı. Hepsi de berbat videolardı. Ee, biraz değişik konuşabilirim çünkü. Bak gel gel. Gel abi. Doğduğun gibi öleceksin abi. Sen doğduğun gibi doğduğun gibi öleceksin demiştim. Abi. Mirage çıkıyor nedense. Hiç Dust iki çıkmıyor Mirage kadar. Abi kasıyordu. O böyle silah sıkma sesi, silahta kasma problemi var nedense. Bir düşüreyim ayarları ama böyle berbat görünür. Ana ana. M S I hiç almayın arkadaşlar. Oyuncu bilgisayarları almayın. Klavyesi çok kötü. Şimdi onlara diss atmak gibi olmasın ama klavyesi berbat. Bir dakika şarja taktım. Bir de benim laptop İstanbul'da eşeğim var. Bir de desktop'um var da tatildeyim şu an. O yüzden laptopumda oynayabiliyorum. Bir de video çekebiliyorum. Bu kötü. Bu olay kötü ya. Mac mi yani şey mi? Mac çok pahalı. Ayağından vuruyorum da sen A W P'liysen abi U S B'sini çıkarmayaydın ya. Neyse abi. Ayağından vurunca da yani ölmüyor A K kırk yedi. Ben A D yaparak şey yapıyorum genelde, sıkıyorum yani.
Gördüğünüz gibi. Böyle yaparak sıkabiliyorum. Yani şimdi ayağından tarayınca ölmüyor. Ortasından tarayınca zaten bir şey oldu yok. Yok işte A W P yapıyorlar. A W P kullanıyorlar. A W P böyle bir silah değil yani. A W P sniper yani böyle uzaktan vurabilmek için yapılmış bir sniper. Abi A W P'yi bu kadar yakından kullanmanın bir amacı yok yani. Ama neyse zaten ölüm maçı bu zevk için. Yani neyse kasma düzeldi şimdi yüz F P S falan alıyorum. Arkadaşlar F P S'i de gösteriyor. Arada ufak droplar giriyor nedense. Anlamadığım bir nedenden dolayı. Dur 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 dur, sakın sıkma abi. Sen büyüksün, sen büyüksün. Hop. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun? Selam. Selam. Ana. Ana. Oo, yirmi canım var. Kaç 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 kaç. Smurflik yapıyorum şu an. Ana. Abi ne güzel leş yapmıştım ya. Neden leş diyorum derseniz de silah yarışı oynamaktan leş diyorum. Yani böyle iki kişi alıyor ya, double kill yani daha doğrusu double kill almıştım. Abi öf. Üzücü oldu. Tamam T R. Sağ ol abi desteğin için. Hop. Abi bir kill verir misiniz abi ya? Asist mi? Asist verin ya. Ölmem gerekiyordu. Sonra ben böyle ya kendimi intihar etmenin bir yolunu bulacaktım. Ki yapmam öyle şeyler. Hmm, yüz doksan üç kaçıncıyım? İkinciyim. Demek oluyor ki bu şey ikincisi oluyor galiba. Üçüncü oluyorum. Takımlar arasında. Hayır, dördüncü oluyor. İşte bu da olaydan bahsediyorum. Gitmiyor. Şu ikinci yani takım ikincisine, karşıdaki takım ikincisini geçmeliyim yoksa dördüncü olacağım. Ya bu video kısa olabilir yani. Dakikasını göremiyorum. Ne kadar olmuş bakarsam şimdi kötü olur. Ya da susmam gerekiyor. Dikkatli olmam gerekiyor da. Oo, bıçağa geberdim. Bu ne? Abi resmen selam. Bir tane daha selam yapacağım. Abi selam yapamadım. İçime sin. İçime sindi ya.
Öf. Alamayacağım ki adamı. Alamayacağım ki. Hiç alamayacağım adamları ki. Öf. İkinci oldum. E, dördüncü oldum aslında. Yani gösterince dördüncü olacağım. Çünkü karşı takımın ikincisi benden daha iyi oynadığı için. Adıma da bir fotoğrafımı da değiştireceğim ya. Tamam. İmkansız abi. Ee, e, ana geçtim ben takımın ikincisini karşı. Kaçıncı olacağım şimdi ben? Bakayım. Aa, oha adamlar. Yok artık, hiçbir şey olamıyorum. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.